Evet. Seni nereye koyayım?
Buraya.
Nasıl söyleyecektik?
Babacığım beni oraya koyar mısın?
Oraya mı koyayım seni?
Ayaklarını açıp oturabilir mi?
Tutun dallara. Tutun, tutun, tutun. Tutsana dallara. Oraya girmiyorsun sen. Sığmıyorsun. Oraya sığamadın sen. Ama şuraya koyabilirim seni.
Ağaçların dallarını kopar.
Şuraya koyabilirim seni gel. Tutun oraya.
Aa,
Tutun, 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 düşme. Tutun. Heh, tamam öyle.
E KUZEY ağaçta mı kalacak bugün?
Evet.
buradaki bu bir canavar dönüşürse beni bulamaz mı?
Bulamaz.
Hırsızlar bulabilir mi?
Bulamaz.
Sen çok güvenli bir yerdesin şu anda. Ama acıkırsan ne yiyeceksin?
Ben...
Çişin gelirse nasıl yapacaksın?
Biz artık gidelim bence.
Hadi bay bay KUZEY.
Bay bay.
Aa, aa, aa.
Neden? Biz gidiyoruz, bay bay.
Ne?
Bir daha elini bırakma bence.
Bir şey buldum.
Hadi bay bay.
Aa! Beni bırakıp gitme.
Ben de mi geleceğim?
Biz ikimiz gidelim. O kalsın burada ağaçta.
Oo, burası dikenli ağaç. Dikenleri var ağacın.
<laughs> Benim oğlum ilk defa ağaç tepesine çıktı. Baykuş. Baykuş, baykuş.
Oha!
Hoşuna da gitti.
İçerisi çok güzel.
<laughs> Hadi zıpla babaya.
Kalacaksın mı? Kalacağım biraz.
Bence son şansın bu, değerlendir.
Anne beni burada biraz sevsene.
Al sen babası. Hala ben seni burada mı seveyim birazcık?
Öyle yapma, düşerim.
Nasıl seveyim?
Bak yaprakları dökülüyor ağacın. Bak dökülüyor. Dökülürse hırsızlar bulabilir beni. Bak, bak, bak gördün mü?
İzini mi sürer? Oh my god, tamam. Oo. Sevdim ben seni, yeter mi?
Niye böyle?
Korkusu da yok ha.
Hmm.
Bunu koparttım, tut şunu.
Şapşal, sen dalı koparırsan ağaç seni yutacak ya. Bak birisi dilek için bilekliğini asmış. İnşallah kabul olmuştur. Elleme lan.
Ver şunu.
Adamı.
Bu başkasının dilek bilekliği ama.
Neden? Ver.
Ama arada bakıyordur, üzülür. Başkasının eşyalarını almak suç sayılır ve günah. Sabah biz kırmızı ışıkta geçtik, anlatsana. Bizim saflığımıza geldi. Trafikte linç yedik, linç. Farkında değil.
Ya ama öyle yaparsan düşebilir.
<laughs> Düşsün bana ne?
Ay.
Ama düşerse bacağı kopabilir.
<gasps>
Bir sürü dalları var lan ağacın. Ay şöyle burası da kopartalım.
Kuru mu bu? Kuru değil, bırak annem, günah. Elleme ağacın parmakları onlar, elleme. Biz de senin parmaklarını koparalım mı? O zaman geliyor, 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 geliyor.
Oradan verin al. Aa, yama yama yama.
Geliyor, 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 geliyor.
Aa, yama yama yama.
Bence inmelisin. Düşersen bir yerlerin kırılacak ya.
İnme lan.
Erkeksen inersin.
İnme lan.
Adamsan inersin.
İnmeyeceğim de şuna. Ağaç benim, dal benim, inmeyeceğim de.
Bu ağaç benim.
Bu dal da benim de.
Bak ben ben. Ben ay yapamam ki, kırılır mı? Ay kırılır, beni taşımaz ki. kırk kiloyum ama. Sen kaç kilosun? KUZEY kaç kilosun?
Baba,
Ne sanıyor?
beni şu tarafa koysana.
Uzay mekiğinde falan uzayı izlediğini sanıyor ya, baksana.
Daha başka oturma yer yok, burası iyi.
Buraya koy.
Oraya nasıl çıkacaksın?
Orada oturamazsın ki.
Orada oturamazsın, onun üstünde yer yok.
İstikbal göklerde oğlum, aferin.
Buna basarım ben.
Nasıl basacaksın?
Ona basarım. Onu basarım, onu da tutarım.
Hayır canım, onu tutamazsın.
Zeka zehir zehir.
Sonra daha iyi oturabilirim.
Kandıracak bir de ya. Kuş kadar aklıyla bizi kandıracak. İnanıyor buna. İnanıp deniyorsun.
Oradaki büyük dalı koysana beni.
Oğlum bizim o kadar boyumuz yok. İtfaiye ara.
Nasıl kaldırayım seni oraya?
Ara itfaiye gelsin.
Bence biz artık gidelim.
Evet, okul saati geldi anneciğim, hadi. E o zaman biz beraber okula gidelim, o kalsın.
Bu sonra nasıl inecek?
İtfaiye çağırsın, bana ne? Help dersin. Help! Help! Ne diyeceksin kurtulmak için?
Help.
Nasıl?
Help! Help! Help!
Help'in Türkçesi ne?
Help! Help!
Aferin. Haş kullanabiliyor Trakyalı ama.
Anne, bak sarmaşıklar uzuyor bak.
<laughs> Help. Ben çağırsam help derim.
Bak.
Help. Heh.
Bak sarmaşıklar uzuyor.
Gelip onlar seni burada yerse ne yapacağım biz yokken? Beslenecek seninle.
Hadi biz gidelim, o da help help diye bağırsın.
Aa, aa.
Hadi ama gel artık. Okula gitmemiz lazım. Evet. Okul saatimiz geldi anne. Hala dişleri de tavşan gibi ya. Tavşan gibi dişleri var ya.
Aa. Daha sonra.
Cengiz göbeğini gıdıklayacağım bak.
Ha.
<laughs> Bak böyle böyle böyle.
Düşersen kafan kopar.
<laughs> Hoşuna da gidiyor orada kalmak. Bence telefonu bana ver, şu hıyarı zorla indir. Deniz hıyarını.
Yok, o onun hoşuna gitti orada kalmak.
İlk defa çıktı değil mi?
Ona bir tane ağacın üstüne ev yapalım. Ağaç ev olsun onun.
Ah.
Sana ağaç ev yapalım mı bahçeye? Önce oğlum bahçemiz olması lazım.
Allah.
Sonra bahçede ağacımız olması lazım.
Onu neden almak istiyorsun? O başkasının ama.
Ne yapacaksın? Ya dilek dileyip asıyor insanlar.
Ah.
Duygularıyla oynama.
Ah. Ah.
Bence indir artık şu danayı. Geliyor.
Ah.
Geliyor.
Nasılım? Gömerirsen küserim sana.
Küsebilirsin. Oradayken küsme lüksün yok gibi ama. Salak şimdi düşecek yere. Lak lok. Ağla. Güzel ağla alayım. Güzel ağla.
İndir yere.
Bırak elini bırak. Aşkım.
Nasıl durdum orada?
Aferin, ben duramam.
Anne, daha sağlam daha hızlı durabilir misin? Ama
Bu ağaç çok güzelmiş değil mi Kuzey?
mesela bu ağacın altında olur mu?
Hı?
Mesela bunu.
Mesela.
Mesela bu olur. Mesela bu.
Şu anda ağaç beğeniyoruz tırmanmak için galiba. Şş, videoya bay bay yap bakayım. Kuzey. Videoya bay bay yapar mısın? Arkadaşlar bay bay de.
Bu olur. Bu olur.
Nasıl çıkacaksın oğlum ona?
Ya da bak orada büyük yol var ya.
Hı.
Orası büyük yer.
Oraya nasıl çıkacaksın oğlum? Orası çok yüksekte. Çıkamayız ki oraya.
Senin elin veriyor mu orası?
Ermiyor. Bay bay de.
Göster bana.
Bak ermiyor. Bak ermiyor. Gördün mü?
Bunlarla uçuyorsun değil mi? Hadi.